Çekme oğlum bak. Babacığım çek.
Ünlü oldu ha.
Sonra?
Karnımız ağrımaya başladı. Hastaneye geldik. İlk önce midem bulandı. Sonra karnım ağrımaya başladı.
Evet.
Sonra işte hastaneye geldik.
Önce 5 tane çocuk geldi. Hep mide ağrıları vardı, bulantıları vardı ama kusmaları yoktu. Sabahları sadece süt içtiklerini, başka bir şey yemediklerini söylediler. Onlar da savcıdan gelmişti. Daha sonra 7 çocuğumuz daha geldi yaklaşık yarım saat, bir saat sonra. Onlarda da yine aynı şikayetler, mide ağrısı, bulantı vardı. Onlarda da kusma yoktu. Hepsinden serumları takıldı, müşahede altına alındılar. Şu anda takiplerinde herhangi bir sıkıntı yaşanmadı. Hepsinin durumu stabil. O şekilde hani sütleri bugün sütten başka herhangi bir şey yememişler zaten. Süt içtiklerinden sonra karınlarında ağrı olmuş. Zaten çocukları tek tek taburcu edeceğiz. Herhangi bir başka bir problemimiz yok.